Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Tabii ki de ufak bir bilgi tazeleyelim. Bayağı yeni oyuna başlayan arkadaşlar var. Bayağıdır da çekmiyorum. Ve bu çarın şöyle yapalım hatta. Esnerken bir yandan da şurayı açalım. <laughs> Arkadaşlar bu çarı, daha demin gösterdiğim çarı çekilişte veriyorum Discord'da. Daha yeni paylaştık. Yani saat 7 gibi paylaştık. 37 kişi katılmış. Discord linkini biliyorsunuz. Açıklamada bırakıyoruz. Gelip oradan Discord linkine tıklayıp katılabilirsiniz. Çekilişe şuraya basmanız yeterli. Kazanan ki bir kişiye bu çarı vereceğiz. 63 levelde 121K saldırısı var. Aynı zamanda şöhret madalyasını yeni değiştirecek arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi onu açıkladık. Ondan sonrasını şöyle arkadaşlar ne yapacağımızı göstereyim. Çoğunuz biliyor zaten de bilmeyenler için. Kısa bağlı elmas nasıl kasılır arkadaşlar, onu göstereceğim. Şimdi günlük 50 milyon katkı yaptınız. Birlik katkısını yaptınız arkadaşlar. Buradan geliyorsunuz market. Şuradan 50 tane günlük alma hakkınız var. Buraya giriyorsunuz, 50 tane alabiliyorsunuz. Bir de arkadaşlar birlik neydi? Ah, unuttum. Şuradan birlik Zümrüt'ten gelen parçayla da arkadaşlar şuradan gelip, yani ben alıyorum, siz de alabilirsiniz. Günlük 5 tane de bundan alabilirsiniz. Ufak ufak artsın. Onun nedenini söyleyeyim arkadaşlar. Az veriyor. Bana göre az. Hani 50 tanenin içinden düşük az atıyor. Hani oradan en azından 5 tane garanti düşük alalım diye söylüyorum arkadaşlar. Şimdi bu 50 taneyi açalım. Zaten bizim biraz var. Birikmiş. Bayağıdır açmıyoruz zaten. Gidelim şehrimize. Şimdicik. Arkadaşlar yüzeyde yapmanız gereken, şu an biz 4 tane açabiliyoruz. VIP'imiz 5 olduğu için. Yani genelde arkadaşlar şuralar 900, savaş korumalar 900 olan 900 geçenlerde yaparsanız daha iyi olur. Daha çok arama şansınız olur. Sebebini söyleyeyim. 906 olduğu zaman daha çok enerji yiyor, bilginiz olsun. Şimdi gidelim biz. Tabii ki de aydınlık bakacağız arkadaşlar. Geçen aydınlıkta arka arkaya iki tane nadir bulduk. Belki şansımıza bir daha buluruz. Şimdi. Evet, şurada arkadaşlar. Aa, keşke alan alsaydık. Tek tek keseceğiz şimdi.
İşte buralarda alan işe yarıyor arkadaşlar. Alan skill'lerinizi alırsanız buralarda sıkıntı yaşamazsınız. Bunların daha hızlı arama yöntemi de var aslında. Ama o zaman enerji hızlı tükeniyor. Yani orada nasıl olur arkadaşlar? İki tane arama yeriniz vardır. 1500 hakka hızlı aramanız daha mantıklı olur. Sebebini söyleyeyim. Zaten 1500 tane 1500 adıma her türlü, tabi yeni serversa biraz zor ama eski serverlarda 1500 adıma her türlü göz bulursunuz iki tane. Hızlı hızlı arasanız dahil. Şimdi şuradan devam edelim. Şurası olabilir mi? Yes. Burada genelde köşelerde şurada bir de şurada var arkadaşlar. Üç yerde mi oldu? Aynen. Üç yerde. Şu an iki tanesi de boş geçtik. Herhalde bu da boş. Evet. Genel şurada olması gerekiyor. Şimdi bir tane uzakta çıksa göstereceğim ne demek istedim. Uzakta çıkmıyor. Evet, bu da altta şurada. Bir burada bir de burada olan var arkadaşlar. Evet, 4 yerde. Bir burada, bir burada, bir şurada, bir de burada arkadaşlar. 4 tane en düşükte 4 farklı yerde var. Şimdi hatırladık. Şuradan şifremizi girelim. Ah. Hızlı yazdıysak artık. Şimdi 4 tane. Hadi çekilişi kazan arkadaşa da güzelden elmas bırakacağız arkadaşlar. Madem bulabilirsek. Şimdi burada büyük ihtimalle evet. Şimdi burada şeyi kesmemiz gerekecek. Onu göstereceğim. Şurada duvarları kaldır var. Tabi yerlerini ezbere biliyorsanız şimdi o da var. O da sıkıntı arkadaşlar. Bilmiyorsanız şimdi ben mesela şuradan bunun altında olması lazım ama yok maalesef. Buraya boşuna girdik. Devam edelim. Yüzeylerde bir normal bir de nadir var. Nadirden biliyorsunuz 1200, normalden 480 veriyor. Mesela şu an aşağı köşede bunun altında olmuş. Şurada olması lazım normalde. Bu da yok arkadaşlar. Oraya gitmesek de olur da ben göstermek için girdim oraya. Buraya girdik. Buraya gireceğiz. Evet, burada nerede? Şurada arkadaşlar. Hiç boşuna gitmeye gerek yok. Hızlı hızlı aramak amaçlı.
Unutan arkadaşlar, yeni başlayan çok arkadaşımız var. Bu aralar maden, elmas nereden buluruz, nasıl kasarız diyen arkadaşlar çok var. Onlar için ufak bir özet olsun bu. Buradan bu şekilde de işte şu gözü girdiniz mi arkadaşlar? Şimdi bu gözün içinde bir de dolu atması lazım. Evet. Nadir attı. Güzel oldu. <laughs> Çekilişi kazanan arkadaşlar bir nadir daha hediye ettik. Hem de güzel oldu bu. 3K elması olacak totalde. Aldığı zaman tabi diğer madenlere de bakacağız şimdi. Ayıp olmasın ya. Ufak bir 2-3 tane dolduralım değil mi arkadaşlar? Boş geçmesin. Madenlerde en sevdiğim şey mesela bazen bir geliyor arkadaşlar göz. 6-7 tane göz açıyorsun boş. Ama bazılarına bir giriyorsun. Evet. Şurada bulduk en son. Ona dikkat edin arkadaşlar. Yanlışlıkla silmeyin. Silerseniz ben böyle takılıyorum bunlara. Tık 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 tık. Evet, bize bunlar lazım. Bunlardan gel. Maalesef şunu alsak daha mantıklı. Devam edelim. Evet, şuradan bakalım. Burada da arkadaşlar mesela şöyle yapabilirsiniz. Bu içeri girmemek için. Bunun üstüne tıklayınca içeri gidiyor. Şu şekilde göstereyim. Ama üstüne, yani üstünden geçerseniz içine girmiyor. O yüzden o şekilde zaman kaybetmemek için girmeyebilirsiniz. Ya da duvarları kaldırabilirsiniz. Ama duvarları her zaman kaldırmayın. Sonra enerjiniz yetmez, bilginiz olsun arkadaşlar. Devam edelim. Hızlı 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 hızlı. Hatta şimdi vurduktan sonra perimiz de vuracak. Tabi vurabilirsek. Peri şey atmıyor arkadaşlar. Toplatmadı. Evet, bakıyoruz. Göz var mı? O kadar uğraştık, çabaladık. Göz yok. Burada bir tane gözümüz olması lazım. Bu arada buraya girdik. Buraya gireceğiz. Evet. Arkadaşlar buraya mecbur gireceğiz.
Hemen altta. Bu arada Brov kullanan arkadaşlar söyleyeceğim. Göze girelim. Şimdi bu gözde dolu çıkarsa süper olur. Evet. Gözümüz. İşte bunun gibi boş da atabiliyor arkadaşlar. Arka arkaya 7-8 tane atınca insan bir psikolojisi bozulmuyor değil yani. Evet. Bazen böyle de direkt gözün üstüne doğabiliyoruz. Yine aynı yerde büyük ihtimalle bu da boş. Bak böyle. İki tane arka arkaya göz geldi. İkisi de boş çıktı arkadaşlar. Bunu sevmiyorum işte. Şunu söyleyecektim. Yüzeyleri ezberlemek için arkadaşlar, Brov kullanan arkadaşlar varsa Brov'un nasıl anlatayım size burayı? Bu görev çubuğu var arkadaşlar. Brov'a sağ tıkladığın zaman nasıl bakayım size şöyle göstereyim. Ekran tamamen göstermem lazım. Ekran yakalama tamam. Tamam diyelim. Evet arkadaşlar. Şuraya görüyorsunuz değil mi? Şuradan şuraya tıkladığın zaman şurada Brov kullanan arkadaşlar için sağ tık, yüzeylerin burada en düşükten düşük, orta, yükseğe kadar bütün şeyleri var. Şöyle tıklayalım arkadaşlar. Şu şekil. Anlamış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde çıkıyor. Burada mesela nerede çıktı da haritaya bakarak anlayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi devam edelim aramaya. Ben ezbere bildiğim için ihtiyaç duymuyorum. Bu da aşağıda kalıyor. Yine savaşmak istemiyoruz. Uzun sürecek çünkü iki tane savaş. Hem burayı keseceğiz hem de burayı keseceğiz. Hem de göz çıkmayacak. Böyle uyuz olacaksınız. Bir yandan da işte şeyi bitirmeye çalışıyoruz. Enerjiyi bitirmeye çalışıyoruz. Enerji bitene kadar videoya devam. Arkadaşlar normalde şurada da yani şurayı kesmem gerekiyor da kesmeden yine duvar kaldırıp şu köşeye bakacağım. Evet, burası da boş. İki tane boş attı ya göz. İkisi de dolu ataydı güzel olurdu. Çok uğraşmazdık. Hadi bakayım bir göz daha at. Burada boş çıktı. Göz yok. Boşuna uğraşmayın. Hani buralara baktıktan sonra gidip de ekstra başka yerlere bakmayın arkadaşlar. Yok. Başka bir yerde göz çıkmaz. Orada yani haritaların belirttiği yer dışında gidip bakmanıza gerek yok. Çıkmaz. Yani boşuna uğraşmayın. Evet, bu en köşede. Hiçbir yere dalmadan şöyle köşeden köşeden gülücük. Şimdi savaşçı olduğunuz zaman skill'lerinizde evet göz geldi. Yine bir şey anlatırken göz çıkıyor genelde. Bu dolu çıkar inşallah diyecektim. Bu da boş arkadaşlar. Evet, üçüncü boşluğumuz. Güzel güzel. Genelde bende olan şeyler bunlar. <laughs> Siz de keşke izlerken dolu gözleri görebilseydiniz. Bir taneyi gördünüz, gerisi yok. Yani büyük ihtimalle de daha da çıkmaz diye düşünüyorum. Biz yine aramaya devam edelim ama inşallah çıkar.
Yine alacak arkadaş da buraya mı baktık en son? Evet. Bir alta gireceğiz. Alacak arkadaşa da en azından güzellik yapmış olacağız. Şimdi bu çok ters yerde. Şuraya geri gelelim. Daha demin kaldırdık ya arkadaşlar. Bir daha kaldıracağız. Hadi göz. Evet, burası da boş. Oraya baktık, oraya baktık. Gözler boş boş gidiyor. Aydınlık da çok çıkıyor arkadaşlar. Ben hangi server'a gidersem aydınlık ararım. Aydınlık üzerinden. Aydınlık veya ışık. Bunlar nedense bize çok atan madenler. Yani diğerlerini bilmiyorum da bunlardan bayağı çıkıyor yani. Girelim ya. Enerjimiz azaldı. Boşuna gidip enerjiyi tüketmeyelim. Videomuz da 13 dakika olmuş. Çok da videoyu da uzatmayalım. Siz de sıkılmayın. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone oldukça. Bu arada katıla özel bir çekiliş daha gelecek. İlkini açıkladık. Biraz uzun sürdü ama bu katıla hani ufak çekilişlerimiz. Katıla özel video çekeceğiz. Katılla ilgili bir video çekip paylaşacağız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Katıla üye olan arkadaşlar zaten görecek. Göremeyenler de artık katıla üye olursa çekilişi görebilecekler. Ben ne zaman bir şey anlatsam göz atıyor ama gözler hep boş, hep boş, hep boş. Böyle olmaz. En azından kaçıncı göz boş hesaplayamadım. Evet arkadaşlar, bunu yok ettik ama nerede çıkıyor bunu hiç bilgim yok. Hatırlamıyorum desem inanır mısınız bilmiyorum ama büyük, büyük ihtimalle bütün haritaya bakacağız. Evet, daha yoksa yoktur arkadaşlar. Bilmiyorum nerede. O tarafta yok zaten, boşuna niye oraya gitsek. Şu an çok sinirlendiğim için daha artık takmıyorum arkadaşlar. Zaten bundan sonra daha bakmam. Burada da bitiririz videoyu. Büyük ihtimalle diğerlerine yetmeyecek bile enerji. Gerçi elmas da alırız. 500 daha kalırız normalde ama video zaten uzadı. Al işte. Kafayı yiyeceğim. Dolu çık lan. Hah, sonunda. Normalde olsa dolu çık ya. Diğerleri bak. Kaç tane göz attın ya. Evet arkadaşlar.
İkinci gözümüzde bulduk. Bir nadir bir normal, temiz gidiyoruz. Sadece bir tane daha bize şey lazım. Maden lazım. Bu arada vermeden 2000 elmas birikirse şey yapabiliriz. Şimdi şurada çıktı zaten. Şuradan bir iki tane enerji alalım. İki tane bakacağız çünkü. Burada bir 100 daha gidecek. Şunu alalım. Bu lazım bize. Büyük ihtimalle yok göz. Sonuncuya da bakalım arkadaşlar. İki tane artık bir nadir bir normal yeter değil mi? Hızlı bitti, bir dakika. Bir tane daha bakacağım. Devam edelim. Lan iki tane açtık ya. Yetmeyecek. Neyse. Arkadaşlar. Hadi. Bir göz daha çıkmadı be. Derdim bir göz daha çıkarıp <laughs> 2000'e kaçmak verirken, hani vermeden açmış olmak. Ama evet, burada. Bu da boş. Arkadaşlar kaç adımımız var? 200 adımımız var. 2 tane daha bakarız. Sonrasında herhalde daha bakamayız. Evet, böyle saçma salak yerlerde çıkarsa 2 taneden fazla bakamayız. Ama yine iyi çıktı. Bir nadir bir normal. O gözlerden bir tanesi daha nadir olaydı güzel olurdu arkadaşlar. Bayağı boş göz attı. Saymadım ama 6-7 tane var yine boş göz. Onlara da o atsaydı güzel olurdu. Ne yapacak bir şey yok yani. Peri vur. Temiz. Evet. Bu da boş. Hadi lan bir göz çık. Bizi kurtar bu dertten. Bir sonraki videoda patlatırdık bir nevi ya. Neyse arkadaşlar, yapacak hiçbir şey yok. 3K elmasla sahibine vereceğiz artık. İlk bir nadir bir normalimiz çalışsın. Şimdilik bu kadar. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Beğeni, yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bu arada istediğiniz bir tarz video varsa söyleyin, çekeriz arkadaşlar. Herhangi bir şeyle ilgili bilgi vermek amaçlı çekebiliriz. Bilginiz olsun. Şimdilik bu kadar. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.